Geçelim şimdi bir başka gerilime. Ee, Ankara'da bir el, elçiler krizi çıktı. on elçinin e, Kavala açıklamasına Ankara'dan sert tepki geldi.
Türk yargısı bitti demeden bitmez. Batı Türk yargısına talimat veremez. Burası bir çadır devleti değil. Burası iki bin yıllık Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir.
Anayasamıza göre mahkemelerimize tavsiye ve telkinde bulunmak hiçbir büyükelçinin haddi değildir.
Osman Kavala Sorosçudur.
on batılı ülkenin Ankara'daki büyükelçisi dört yıldır tutuklu olan iş insanı Osman Kavala'nın serbest bırakılması için çağrıda bulundu. Ankara ayağa kalktı. Haddinizi bilin restlerini büyükelçilerin Dışişleri Bakanlığı'na çağrılıp uyarılması izledi.
Türkiye'nin uluslararası yükümlülükleriyle ve milli kanunlarıyla uyumlu şekilde davanın adil ve hızlı biçimde sonuçlandırılması gerektiği kanısındayız. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları doğrultusunda Osman Kavala'nın derhal serbest bırakılması için Türkiye'ye çağrıda bulunuyoruz.
Canı sıkılan bir bildiri yayınlıyor. Onunuz değil, yüzünüz gelse Türkiye'ye zerre toz konduramazsınız, zerre.
Almanya, Amerika Birleşik Devletleri, Danimarka, Finlandiya, Fransa, Hollanda, İsveç, Kanada, Norveç ve Yeni Zelanda Büyükelçileri bir oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçiliği'nin sosyal medya hesabı üzerinden Osman Kavala çağrısını yaptı.
Hukuki süreçlerin siyasallaştırılmasına ve Türk yargısına baskı yapmaya yeltenen bu açıklamayı reddediyoruz.
Dışişleri Bakanlığı on ülkenin büyükelçi ve maslahat güzarını bakanlıkta yüz yüze uyardı. Osman Kavala için yapılan çağrının batılı ülkelerin savunduğunu iddia ettikleri hukukun üstünlüğü, demokrasi, yargı bağımsızlığına aykırı olduğu söylendi.
Türkiye artık o dışarıdan parmak salladığınız, süklüm püklüm olan bir Türkiye değil.
bir Kasım iki bin on yedi yılında Gezi Parkı davasından tutuklanan, sonra o davadan beraat eden Osman Kavala'nın tutukluluğu on beş Temmuz darbe girişimiyle ilgili açılan davayla devam etti. dört yıllık süre boyunca Kavala'nın Anayasa Mahkemesi'ne başvurusu reddedilirken Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ise tutukluluğunun hak ihlali olduğuna ve serbest bırakılmasına karar verdi.
Neymiş? Filancalar filancalar niye hala hapisteymiş? E bunları herhalde ödüllendirecek halimiz yok.
Osman Kavala tartışması Ankara'yı ısıtırken Bahçeli de İngiltere Büyükelçiliğini Yunanistan'da yayınlanan bir haber nedeniyle hedefe oturttu.
İngiltere'nin Ankara Büyükelçisi'ne atfen yaptığı haberde Erdoğan'ın günleri sayılı, yeni bir duruma kansız bir geçiş ihtimal dışı değil iddiaları eğer doğruysa Büyükelçinin gözünün yaşına bakılmadan istenmeyen adam ilan edilmesi hem diplomasinin teamülü hem de milli onurun şaşmaz bir gereğidir.
Ya Türkiye o süklüm püklüm ülke değil. Tamam. İyi de o zaman niye yok şurada görüşelim, yok burada görüşelim diye peşine düşüyoruz bu insanların? Görüşmüyorlarsa görüşmesinler kardeşim. Efendim Biden'la yok Washington'da, şeyde New York'ta Birleşmiş Milletler görüşülecek mi? Yani işte bir sürü yayın. E, hükümete yakın medyada. Ondan sonra görüşmüyor, bir hayal kırıklığı. Sonra onun içinde keramet aramalar filan. Sonra Roma'da görüşülecek diye ayrı bir G yirmi zirvesinde ayrı bir tantana. Görüşmesin arkadaş. Bu ülkenin, bu cumhuriyetin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk hiç kimseyle gitti görüştü mü ya? Görüşmek isteyen geldi bu ülkede görüştü. Neyse de aldı dersini gitti. Bu nedir arkadaş ya? Süklüm püklüm olmamak böyle bir şey işte.